Tekrardan herkese merhabalar, hayırlı cumalar arkadaşlarım. Ben BİM'deyim şu an. Dediğim gibi diğer videonun sonunda söylediğim gibi çok ürün geldi ve şimdi de videonun diğer kısmını, yani ürünlerin devamını çekiyorum arkadaşlarım. İlk önce şuradan başlayayım. Burada böyle tek fiyat plastik, e, plastik ürünler var. Şöyle hemen göstermeye çalışayım sizlere böyle tek tek. Şöyle bir organizer var. Bu şekilde göstereyim. Hemen şöyle bir badya var. Bunlar Hobby Life markasının, bu bütün ürünlerin markası Hobby Life markası, böyle şu şekilde. Burada böyle bir maşa var. Maşa sepeti var. Hemen burada bakın süzgeçli bu şekilde badya. Burada ise bakın büyük bir badya var. Bunların tane fiyatı dört buçuk lira arkadaşlarım, bilginiz olsun. Hemen böyle bir de böyle saklama kabı var. Bunlar gerçekten çok güzeller. Şöyle mikser kapları var. Şöyle göstereyim sizlere, böyle tek tek göstermeye çalışayım. Bu şekilde. Bakın böyle olan da var. Hemen şöyle büyük bir süzgeç var. Bu gerçekten çok güzel. Maxi süzgeç olarak geçiyor. Şöyle saklama kapları, böyle trend saklama kapları da var. Hemen şunu da göstereyim sizlere. Bunlar gerçekten çok güzeller arkadaşlarım. Gayet iyiler. Şöyle saklama kapları var. Burada da bakın konserve kavanozları düzenleyicisinden varmış. dört buçuk lira bunlarda. Tane fiyatı şu şekilde göstereyim. Bakın. Hemen burada ise bakın fırçalık var. Burada da bakın böyle kaseler var. Bunlar böyle çok güzel. Böyle sert kase, böyle sert plastikten yapılmış. Hemen böyle bir de kase var. Şu şekilde. Bunlar böyle tekli bir şekilde arkadaşlarım, üçlü değil. Hemen bakın burada ise bakın saklama kabı. Bu şekilde saklama kapları var. Şöyle alt kısımlarına da bakalım. Şöyle bu. Buna bir bakalım. Ne olarak geçiyor? Evet. Baya güzel bu da. Şu şekilde göstereyim. Bu böyle tezgah önünde. Yani ocağınızın önünde bu şekilde böyle kaşığınızı da ondan sonra yemek yaptığınız böyle tencerenin kapağında koyabiliyorsunuz. Gayet mantıklı ve güzel düşünülmüş arkadaşlarım. Şu şekilde göstereyim ben sizlere. Şöyle bir saklama kabı. Şu şekilde kaşıklık.
Başka şurada da böyle var. Hemen buradakileri de böyle bir göstereyim sizlere. Şöyle de sepetler var. Bunların da böyle tane fiyatları dediğim gibi dört buçuk lira. Şöyle bakalım. dört buçuk lira bunların fiyatları. Böyle bir de ikili saklama kapları da var. Bunlar da böyle dört buçuk lira. Bu şekilde çöp kovası var. Kapağı yok şu an. Altlarda kaldı herhalde. Hemen burada böyle üçlü bardaklar var. Bunlar üçlü bir şekilde şu an altılı ama birbirine geçmiş bir şekilde üçlü ama fiyatları dört buçuk lira. Şöyle bir de oval kase var. Bu şekilde. Arkadaşlarım bakın bir de böyle post halılar var. Onları da şöyle bir göstereyim sizlere. Böyle bir pudra pembesi tonlarında, bir böyle krem rengi ve bir de şöyle beyaz rengi var. Bunlar da gayet güzel duruyor. Şu şekilde göstermeye çalışayım. Bunlar böyle post halı. Fiyatları ise yüz lira. Hemen bir de böyle masa örtüsü var arkadaşlarım. Bunun bir de kırmızısı vardı. Hemen gelir gelmez zaten satıldı. Şöyle mavisi. Bu da potikare masa örtüsü P V C olarak geçiyor. Fiyatı ise yirmi lira. Gayet güzel. Bu şekilde göstereyim. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bakın hemen burada ise triko kazaklar var erkekler için. Şu şekilde sizlere göstereyim. Bunda fiyatı otuz beş lira. Gayet güzelmiş. Farklı rengi var mı diye bakıyorum. Evet, bir de böyle grisi var. Bir böyle lacivert, bir de grisi var arkadaşlarım. Bilginiz olsun. otuz beş lira. Hemen burada ise bakın ne olarak geçiyor. Şu şekilde battaniyeler var. Tek kişilik. altmış lira. Evet. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar ne olarak geçiyor? Şuna da bakayım hemen. Akrilik tek kişilik battaniye diyor. Şundan bahsediyor sanırım. Bir de böyle e, T V dizüstü battaniyesi var. Bunun fiyatı arkadaşlarım altmış lira. Şöyle göstereyim. Bunlar böyle tek kişilik battaniyeler. Gerçekten güzeller. Farklı rengi de var. Şu şekilde göstermeye çalışayım. Şöyle bir battaniye. Hemen bir de T V düzüstü battaniyesi var. Bu şekilde. Şunların fiyatları ise otuz beş lira. Bunlar da gayet güzel. Şöyle bir göstereyim.
Şu şekilde renkleri var. Şöyle bir rengi var. Bunlar da gayet güzelmiş. Dediğim gibi fiyatları dizüstü e, akrilik olan otuz beş, bu ise e, altmış lira. Hemen burada ise bakın Casilda Home markasının bir de şöyle kapitone yatak alezi var arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. Ee, bu tek kişilik otuz beş lira. Şöyle göstereyim. Hemen burada ise yastık alezleri var. Bu şekilde ikili bir şekilde bunların. Bir dakika bakalım. Tekli sanırım bu, evet. Tekli bir şekilde on iki lira. elliye yetmiş santim olarak geçiyor. Tekli on iki lira. Gayet güzel. Bir de şöyle yağmurluklar var. Kadın ve erkekler için iki renkten oluşuyor. Şöyle bir beyaz rengi, bir de şöyle bir sarı rengi var. Şu şekilde göstereyim. Bunlar da böyle yağmurluk. Bunların da fiyatları otuz lira. Small'dan X large'a kadar var arkadaşlarım. Hemen şuraya da bakalım. Burada da bakın kadın şallardan var. Bu kadın şal, kadın şal olarak geçiyor. yirmi beş lira fiyatları. Farklı farklı renkleri var. Şu şekilde göstermeye çalışayım. Şöyle gerçekten güzel renkleri varmış. Kadın şalların tane fiyatı yirmi beş lira. Hemen burada ise böyle kadınlar için şut ve gol oyunu var. Şöyle göstereyim. otuz üç lira bunun da fiyatı. Bu da gayet güzel çocuklar için. Hemen bu üst tarafta ise şuna da bakalım. iki yüz elli parçadan oluşan puzzle var arkadaşlarım. Şu şekilde. Fiyatı on lira. Hemen burada ise bakın çocuklar için böyle sürtmeli arabalar var. Şöyle göstereyim hemen sizlere şu şekilde. Gerçekten çok güzeller. Bunların tane fiyatı ise on beş lira. Hemen burada kurmalı hayvanlar diyor. Şu şekilde göstereyim. Bunlar da gerçekten çok şirin, çok güzel duruyor. Şu şekilde bir tanesini göstereyim sizlere. Fiyatı ise on lira. Evet arkadaşlarım, şöyle bir de böyle Chef, e, Master Chef markasının şöyle bir de ta, e, bu böyle ne olarak geçiyor hemen bakayım. Böyle ahşap tahta olarak geçiyor. Kesime tahtası. Fiyatı ise böyle kırk lira. Hemen böyle saklama kapları var. Burada böyle bakın çift taraflı böyle balık tavası var. Bunlar da gayet güzeller. Şu şekilde.
Hemen şöyle bunları da göstereyim. Böyle bir de Paşabahçe'nin şöyle saklama kapları var. Bunlar da gerçekten güzeller. Bu şekilde göstereyim. Hemen MasterChef böyle merdanesi var. yirmi üç lira. Bu şekilde göstereyim. Pirge markasının böyle takımı var. Bu şekilde. yedi parçadan oluşuyor. E, fiyatı ise üç yüz lira diyelim. Bu şekilde göstereyim hemen. Bunlar da gayet güzeller. Bu Tefal markasının şöyle bıçakları. Hatta ben de bundan aldım. Sizlere zaten aldığım ürünleri ayrı bir videoda çekerim. Çünkü bu hafta aldığım ürünler var arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. Hemen bir de böyle Santoku bıçağı var. Şöyle bunu da göstereyim sizlere. Gayet güzeller. Bu Chef's, e, Chef's bıçağı altmış lira. Şu Santoku ise elli lira. Gayet güzel. Bu şekilde göstereyim. Şunları da çok beğendim. Bakın burada da böyle e, ne olarak geçiyor? Saklama şişesi olarak geçiyor. Böyle farklı farklı böyle kırmızıya böyle ketçap koyabilirsiniz. E, beyaza böyle e, mayonez, sarıya da böyle hardal koyabilirsiniz ya da e, sıvı yağlarınızı koyabilirsiniz. Gerçekten çok güzeller bunlar da. Şu şekilde göstereyim. Şöyle. Dediğim gibi sarı, beyaz, böyle kırmızı renginden oluşuyor böyle kapak renkleri. Tane fiyatı on lira. Bakın burada ise bakın dekoratif ağaçlar var. Bunlar da çok güzeller arkadaşlarım. Şöyle sizlere böyle bir tanesini göstereyim. Gerçekten çok güzel böyle dekoratif ağaçlar. Tane fiyatı on iki buçuk lira. Çok da şık duruyor. Böyle farklı farklı renkleri var. Dediğim gibi tane fiyatı on iki buçuk lira. Burada ise bakın Love markasının kilitli saklama kapları var. En küçüğü üç yüz yetmiş beş cc büyüklükte sekiz buçuk lira. Ee, onun bir büyüğü böyle dokuz buçuk lira, dört yüz cc büyüklükte ve bir de böyle yedi yüz yirmi cc büyüklükte olanı var, on bir buçuk lira. En büyüğü ise bakın bin yüz elli cc büyüklükte on üç buçuk lira. Bunlar da gayet güzel. Bu şekilde göstereyim sizlere. Bunlar da otuz beş lira. Şöyle. Bakın burada da böyle zaten tek fiyat plastik ürünleri var. Bunlar da çok güzeller. Şöyle göstereyim sizlere. Zaten videonun başında da gösterdim. Böyle. Bu şekilde arkadaşlarım. Gerçekten bu hafta çok güzel ürünler geldi. Bilginiz olsun.
Arkadaşlarım bakın bir de böyle saplı gırgırlar var. Hemen şöyle bir tanesini sizlere göstereyim. Bakın bu böyle saplı gırgır oluyor. Şu, şu şekilde böyle bir de sap kısmı var arkadaşlarım. Şöyle burada da böyle takılıyor. Hemen sizlere bunu da böyle göstereyim. Görmüşken bunların fiyatları ise on üç ya da on dört liraydı. Öyle bir fiyatı vardı arkadaşlarım. Şöyle hemen göstereyim. Gayet güzel. Şöyle saplı gırgır oluyor bu da. Fiyatı on üç ya da on dört lira olması lazım. Farklı rengi var. Bir e, mor rengi var. Bir de böyle kırmızı rengi var. Bakın bir de böyle kırmızı rengi var arkadaşlarım. Bunlar da gerçekten çok güzeller. Saplı gırgır. İki renkten oluşuyor. Mor ve kırmızı rengi. Bakın burada ise Lav markasının kavanozları var. Bunların böyle fiyatları ise üç lira. altı yüz altmış cc büyüklükte. Hemen burada bakın. Büyük olanı var. bin cc büyüklükte dört lira. Burada da şöyle maşa çeşitleri var. Göstereyim. Fiyatları on iki lira. Bir de böyle kızartma kevgiri var. Fiyatı yedi buçuk lira. Buzluklar var. Bunlar da geçen haftanın ürünleri, göstereyim sizlere. E, kapaklı silikon buzluk diyor. Fiyatı yedi lira. Gayet güzel. Bisküvi kurabiye kalıbı var. Şu şekilde. Bir de böyle kalplisi var. Çok güzel böyle figürlü. yirmi lira böyle dörtlü bir şekilde. Hemen göstereyim sizlere böyle. Gold renkli peçetelik var. Bu böyle yirmi lira arkadaşlarım. Sanırım bunun fiyatı tam olarak bilemedim. Bu olabilir. Bu şekilde. Bunlar sanırım otuz liraydı. O farklı bir nihale, bundan bahsediyor. Bunlar yirmi lira. Ve burada böyle çok amaçlı makas var. on beş lira. Gayet güzel ürünler var. Şöyle bu şekilde Şes markasının bu şekilde derin tenceresi var. kırk üç lira. Böyle bir de basık tenceresi var arkadaşlarım. Hemen şunu da göstereyim. Basık tencere bu da kırk üç lira. Diğeri de kırk üç liraydı. Bir de böyle şık demlik var. Şu şekilde göstereyim. Bunun fiyatını göremedim. Ne kadardı? Hemen burada böyle tavalar var yirmi lira. Borcamlar var yirmi lira. Arkadaşlarım sizler için ürünlerin devamını çektim. Bu da ikinci video oldu. Yani diğer ürünlerin devamı. Bu hafta gerçekten bir market dolu dolu çok güzel ürünler getirmişti. Mutlaka ihtiyacınız varsa alın derim. Başka bir aktüel ürünler videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.